Devlet hastanesinde yer açmamız lazım bin dokuz yüz yirmi iki Konyasporlu oyuncular için. Verdi pasını Sabri'ye. Mert, Mert araya girer mi? Sabri yerde kaldı, şimdi kalkmaz. Kalkmaz sayın seyirciler. Benim gördüğüm normal bir ikili müdahale. Bu arada bir mesaj aldım. Hastaneden aradılar sayın seyirciler. Evet, yer varmış. Buradan teşekkür ediyoruz Ali Bey'e. Mükemmel bir pas. Bertu alır mı topu? Bertu topu aldı. İleriye doğru gidiyor. Bertu. Bertu. Duramadı. Frenler tutmadı sayın seyirciler. Ayakları çok iyiymiş gibi. Her duran topunda Sabri hakemi kışkırtıyor. Oyuncularımızı kışkırtıyor. Yedek kulübemizi kışkırtıyor. Beni de burada kışkırtıyor sayın seyirciler. Ne diyor? Mert indirdi. Bertu çıkar vur ya. Yavuz vurdu, avut. Bu arada sayın seyirciler, savaşa da hayır diyoruz. Eski futbolcumuz Seleznov'la konuştuğumda durumun iyi olmadığını söyledi. Şimdi Furkan. Furkan rakibi şişledi. Yavuz. İyi bir pas olmadı Yavuz'dan. Sen ne yapıyorsun diyorum ben buradan. Sayın seyirciler, Sabri'ye gerçekten inanılmaz. İnanılmaz hareketler. Yani futbol namına hiç yakışmayan hareketler. Slow motion'da düşüyor. Normal düşmesi yetmezmiş gibi bir de slow motion düşüyor. Sabri, kaleci Sabri de orada beş yıllık tıp okumuş sayın seyirciler. Yine bir doktor gibi. Şimdi oyuna girmeyi bekliyor Eyüp. Zımba gibi de oyuna girdi. Demin kıvrılıyordu. Bertu indirdi. Serkan vur oğlum ya. Gol mü? Enes Tayfun. Kaleci Sabri'yi direğin dibinden kazıyacaklar şimdi sayın seyirciler. Artı yedi. Sabri'yi direğin dibinden kazıyıp aldılar. Ayaklandı tekrardan. Sabri'de kaldı top. Sabri sayın seyirciler resmen bir balık gibi sahada atılıyor, zıplıyor. Hani kaç yaşında adamsın? Kaç doğumlu? bin dokuz yüz doksan iki doğumlu. Yaptığı hareketlere bakın sayın seyirciler. Mert Efe! Vur ya! Sabri'de kaldı sayın seyirciler. Bir balık gibi yine atladı Sabri.